nasıl olacak benim iyi alimler kalkacak onayna cahil insanlar konuşacak insanları dinden uzaklaştıracak doğru yoldan uzaklaştıracak diyor şimdi o zamanda yaşıyoruz bir kafasına başörtüsü koyup sakalını uzatan çıkıp e, büyük alemlere büyük imamlara, dinin e, bu zamana kadar güzel yoluna getiren insanlara küfür ediyorlar. Onların dediklerini kabul etmiyorlar. E, laf dolu konuşuyorlar konuşuyorlar. Onları insanlara hidayet değil dalalet öğretiyorlar. Cehalet öğretiyorlar. Onun için bu gibi insanlara dinlememek iyidir. Onlara sakın açıp da ne diyor dersen senin kalbine hastalık girer, şüphe girer, imanın zayıflar. İmanın zayıflaması en kötü şeydir. Çünkü iman bir cevherdir. Onu kaybetmemek lazım. Bu dediğimiz insanlar, imanı iman yok onlarda. İslam var ama iman yok. İman büyük bir mertebedir. Onu dikkat etmek lazım. O insanlarla hiçbir ne konuşmak gerekir, ne dinlemek gerekir, yanında yanından geçmek gerekir. İstediği kadar orada haşamın huzur havlasın. Başka şey değil. Çünkü alimlere, mezhep imamlarına, itikad imamlarına laf atan insanlar havlamaktan başka şey yaptıkları yok. Ama sonra işte dinlersen sen de başlarsın havlamaya. Allah muhafaza etsin. Çok bu zaman tam fitne zamanıdır. Ne diyor bu adam doğru mu da? Sen zaten imanın ee, kolay değil iman sahibi olmak onu sakın kaybetmeyin sakın öyle bir e, uçurumların kenarlarına gitmeyin peygamber sallallahu aleyhi ve sellem kendisini tehlikeye atmayın diyor peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. en büyük tehlike imanı kaybetmektir Allah muhafaza etsin çok e, fitne e, fesat çoktur cahiller çoktur, kendini bilmez insanlar çoktur. O insanlarla muhatap olmak iyi değil, onları dinlemek iyi değil, onlara bakmak iyi değil. Bu da dediğimiz gibi bir ellerine fırsat geçmiş. Eskiden üç 5 kişi bir yerde konuşsa başka insan bilmez. Şimdi her tarafta eline şey mikrofon geçirip kameraya karşısına geçip ondan sonra o çirkefli pisliği her tarafa yayar o bu alet edevatla Allah muhafaza etsin. Şeytan şerrinden, bu insanların şerrinden. Bunlar şeytandan daha şerlidir. Şeytan yanlarında zavallı kalır. Allah şerlerinden muhafaza etsin. Ümmet-i Muhammed'i doğru yoldan ayırmasın. Allah'a emanet olun. Al Fatiha.